Merhaba arkadaşlar. isctactical kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Airsus ERS 2017 36 kalibre yivsiz av tüfeği. Eğitimin kralı bununla yapılır diye duydum. Bu yüzden heyecanlıyım. Kutuyu açıyorum ve karşımıza hıyar çıkıyor. Böyle bir kutu içeriği gördünüz mü arkadaşlar? Bu nedir ya? O kadar para veriyorsunuz, bir tüfek alıyorsunuz ve kutu içeriği tüfek, bir şarjör, bir de şarjör var. Tamam. Araba kokusu vermişler. Çok ihtiyacım vardı. Anlatamam size arkadaşlar. Atışa giderken bu araba kokusu çok önemli. Garanti belgesini vermişler. Bir de şöyle bir broşür. Şimdi ben size soruyorum. Bu kadar para verip heyecanla bu tüfeği alıp şu broşüre bakar mısınız? Ben şahsen bakmam. O yüzden ne yapıyoruz? Çayımızı yudumluyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi bu tüfeğimizin özellikleri: 36 kalibre, gazlı döner başlıklı, kilitli. Döner başlık kilit ne hiçbir fikrim yok. Şarjörlü yarı otomatik av tüfeği diye geçiyor. 3 kilo deniyor. Ama hissedilen ağırlığı inanın bana 3 kilo değil. 12 kalibre Bora Barağım var. Onun kilosu 4 kilo kadar. Şahsen bu gayet iyi ve uygun. Tek el, çift el. Ağırlık tam ortada. Ben ağırlığını beğendim arkadaşlar. Uzunluğumuz 970 milimetre. Evet, 1 metreye yakın neredeyse. Bize bir beşli bir onlu şarjör verildi. AR platformuna en yakın tüfek bu arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Kurma kolu burada. Kurma kolunun burada olması güzel. İnsanlar bunu alıp kendini Amerikan komando zannediyor. Biz Turkish Kommando'dan vazgeçmiyoruz biliyorsunuz. Teleskopik dipçiğimiz var. Ama bu dipçiği dibe kadar ittiğimizde bunu geri çekemiyoruz. Şurada, pardon, gösteriyorum hemen. Şurada kalıyor. Şurası engelliyor bunu. Ne yapıyoruz? Geri çekiyoruz. Burası engellememesi için geriye kadar çekebiliriz. Omuz pedimiz güzel arkadaşlar. Kauçuk. Aynı zamanda fişek tahliye yerimiz, şarjör düşürme mandalımız. Şurada 2 adet pimimiz var. Tüfeğimizi tetik tertibatını sökmek için 2 adet pim. Yukarıda Picatinny rayımız standart. Tüfeğimiz şuradan ikiye ayrılıyor. Yanda, dört bir yanda Picatinny ray mevcut. Şimdi burada bir katlanır gez ve arpacık sistemimiz var. Susturucu görünümlü namlu ceketimiz var. Evet, çıkarttık lütfen.
Sonunda çıkabildi. Görüntü güzel. Mal biraz dandik. Fark etmez arkadaşlar, bu tüfeği savunma amaçlı almadım. Tamamen eğitim amaçlı aldım. 36 kalibrenin savunması ne kadar olabilir bilmiyorum. 36 kalibre ilk defa kullanacağım. Hadi dostum gir artık. Teşekkürler. 36 kalibre ilk defa kullanacağım. Bence tüfek görüntü olarak çok güzel. Onlu şarjörümüzü taktık. Düşürmeye bakacağım. Evet, şarjörün içi dolu olsa veya daha hızlı bir şey yapsak kendiliğinden düşer diye düşünüyorum. Herhalde içinde fişek yok diye geri yatırmadı. Tüfeğimiz güzel arkadaşlar. Kutu içeriğimiz kötü yalnızca. Bu tüfeğin ekstra avantajı arkadaşlar, bu tüfeği modlayabiliriz. Bu tüfeği çok güzel hale getirebiliriz. Ki getireceğim de. Bu tüfeği modladıktan sonra çok farklı olduğunu göreceksiniz ve bayılacaksınız diye düşünüyorum. Şöyle dörtlü kombin bir multitool çok işinize yarar arkadaşlar. Hızlıca ben modluyorum. Evet arkadaşlar, kısaca modlamayı bitirdim. Yukarı bir red dot taktım. Buradan pilini açıp kapatabildiğim. Alta bir hand grip yedek şarjör almıştım metal. Onu kullandım. Bence şık duruyor. Metale de şöyle bantlar takabiliriz. Aşağıya bir fener yuvası ve fener taktım. Diğer raya ise lazer taktım. Bu da çok güzel. Bu lazer ile Red Dot'ın noktasını, hedefleyicisini birleştirirsek arkadaşlar ortaya müthiş bir atış çıkıyor. Ben tabancamın Red Dot'ı ile tabancamda kullandığım lazeri birleştirmiştim. Hiçbir şekilde yanılma payı olmuyor arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. Silah güzel duruyor. Ben beğendim. Sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, kanala yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili atıcılar.